Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Kafa Topu ikinin açılış ekranı bu. Şu anda yükleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu anda size bir şey söylemek istiyorum. Bugün Minecraft videosu gelebilir. Gelmeyebilir de. Başka videoda söylerim. Facebook'a bağlandığımız için on elmas çok iyi. Şimdi burada günlük ödüller var. Ben bu oyunu arkadaşlar grafiklerini bu anda oyun alışlarını falan çok sevdim. Çok uygun bir şey. Yani bir insan normal boşsun. Ben oynamak istiyorsun. Sıkıldın. Mesela bunu oynayabilirsin. Yani güzel bir şey. Bundan çıkalım. Bunları bir maç atalım.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Maç.
İki oyuncuya da başarılar. Top yükseklik kazandı. Üstten gol peşinde. İlk gol çok hızlı geldi. İlk tercihi süper. İşte bu kadar.
Acaba şey yapmadan nasıl kullanacak?
Şansını üst taraftan deniyor. Top direği yaladı. Şansını kafayla denedi. Top, top direkten döndü. Risk alıyor.
Ama top girmiyor ha.
Allah'ım gol. Alta doğru vurdu. Ve gol! Uzaklaştırdı. Alttan gol amaçlıyor. Kale önünde çok beklerse bu kez kafayla gol. Ya- Şimdiden goller yağdı.
Abi ne oluyor?
Maç sonu skoru. Maç üç üç. Üstten gol peşinde ve top ağlarda.
Önünde de bekleyemiyor.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Çivi gibi çaktı. Sub-Zero misali buzlandı.
Son bakalım.
Kafasıyla topu gol geldi. Gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top dağlara taşlara gitti. Maçı yarıladık. Vurdu ve gol. Ceza sahasına doğru.
Adam oynamayı bilmiyor bu arada.
Süper kurtarış. Maçı neredeyse koparttı.
Ben şöyle kontrol nereye yapamıyorum? Ya bunu bu kontrol ayarlamadı ya.
Yerden gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi.
Ayarlamamış kontrolleri. Dur bakalım.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Oyuncu çok hareket. Allah'ım gol!
Abi.
Aniden büyük kafa kullandı. Büyük kafa gol getirdi.
Oo.
Gol getirdi. Gol!
Oo atıyor da. Güzel.
Mükemmel bir kafa golü. Sürekli doksanı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Şanssız direkten sekiyor. Maçın bitimine on saniye kafayla attı. Gol, gol kafayla. Akıl dolu bir vuruş.
Üstten gol peşinde. Son saniyeler. Mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Bu hakem son düdüğü çaldı.
Bu reklam girme.
Gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
P U B G Mobile'e şey geldi arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Bugün bütün şeyleri harcayıp maç yapmak istiyorum.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Kafayla şut çıkardı.
Adam oynamayı bilmiyor ha.
Ve işte ilk gol.
Hadi bakalım.
Süper güçle direğe çarpsa direkt yamulurdu.
Oha.
Müthiş bir gol.
Adam bu arada güzel bir şey yapmadı, bir şey yapamayacak ha.
Yukarıdan gol peşinde. Uyarı geliyor. Ve gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Oğlum burada var ya.
Şanssız direkten sekiyor. Yerden gol arıyor. Vurdu ve gol! Güzel çıkardı.
Oha! Adam şu anda çıldırıyordur o gol nasıl gitmedi diye.
Golü üstten arıyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor.
Aa,
Bir kafa ve gol! Çekişme had safhada.
öğren de gel oğlum.
Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Kafasıyla vurdu. Vücudunuz boğulmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Oynamayı öğren gel diyor bana. Kendisi kendi kalesine gol atıyor.
Direkleri dövüyor. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Savunmaya çekildi. İki oyuncunun da zamanlaması top ağlarla buluştu. Fark gittikçe açılıyor.
Abi burada çalacağım. Uyarıyı vereceksin abi. Bana ne ya? Oha ya.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Adam şanslı.
Oyuncu dondu. Maçın bitmesi mükemmel bir gol. Büyük kafa. Gol, gol, gol. Oyuncular süper güçleri tut. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi kurtardı.
Tabii ki nefis abi.
Bir kafa ve gol. İyi vurdu. Ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Direkt Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Ve son on saniyeye girdik. Sürekli doksanı görüyor. O nasıl bir şut?
Oha! Çok güzel.
Maç bitmek üzere.
Oğlum adam oynamayı bilmiyor ha.
Yukarıdan gol peşinde. Gol!
Bir saniye be.
Top ağlarla buluştu. Maç sona erdi.
Şu anda ödülümüzü aldık.
Şimdi eski yere geri dönelim. Burada elmas yerleri var falan filan. Ben karakterlere bakmak istiyorum. Yükseltelim bunu. Yine yine yükseltebiliriz. Bakalım para var mı? yirmi beş bin paramız var. Güzel. Ücretsiz paketimiz var. Bakalım ne çıkıyor. Çık abi çık çık. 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 Güzel. Hadi artık kullanılabiliyor. Ne verdi bana bu? Abi şu sekiz yüz elmas açsak var ya. Piu. Bunlar ne? Elmas falan ama. Bir kere on beş elması on bin coin çok mantıklı geldi bana. Yani bence alınır. Alınır. Güzel alınır. Bu arada level atlıyoruz arkadaşlar. Seviye altı olduk. Şuradan paket geldi. Şuradan paketimizi açalım. Kardeşim bana güzel şeyler ver. Oo, bu arada bir şeye bakacağım. Burada bize şapka geldi. otuz tane galibiyet yaparsak bunu yapabiliriz. Karakterlere bakalım biz. Şapka ekleyelim. Bunu yükseltelim bence. üç bine. Bu bir güçlensin. Oo, güzel oldu. Ben bu, abi bu keşke Brawl Stars'a gelsin. Yükselttikçe karakterlerin suratları falan değişse. Biz maxladık herhalde. Max seviye, evet. Bunu yükseltebiliyoruz. Belki de yükseltelim bakalım. Şimdi değişecek mi? Değişti tabii. Saçına bir yeşil bir şey geldi. Bir daha bakalım. Aa, yok. Bunu yükseltebiliyoruz. Yükseltelim bunu. Ben size yine yükseltmek istiyorum. Niye yükseltelim bunu?
Bakalım. Dört seviye sekiz tane, iki tane daha çıksaydı var ya. Mutlu olurdum. Markete bakalım. Güçler. Abi çok güzel mekanikleri. Ana paket geldi. Karakter paketi geldi. Güçleri yükseltilebiliyor. Şimdi bunu maxlayabiliriz kardeşim. Oo bayağı değişecek şimdi. Oo değişti, harbi değişti. Dediği kadar değişti. Hızlı arttı falan. Maçın oyuncusuna bakalım. Ücretsiz oyuna diyormuş. Abi bu geldi ya. Neyse idare eder. Vazgeçmeyelim. Üç elmas güzel. Abi reklam izleyeceğim ben. Evet arkadaşlar reklamı izledim. Buna bakalım. Oo, abi keşke onu alsaydık ya. Bismillah. Tamam güzel güzel. Şimdi. Abi elli bin geldi. Abi bismillah. Karakter paketi geldi. Çok güzel. Bismillah diyorum. Yine bu geldi. Şimdi oraya gelecek bence. Oraya gelmedi. Dur. Ben ayırmak istiyor muyum? Bismillah. Abi. Elmas aldım. Ben birazdan bunu seçip ayrılıyorum. Bismillah. Tamam. Şimdi toplayarak ayrılabiliriz. Bunları aldık. Aldık. Hazır paketi bir kere açalım.
Buradan paketimizi açalım. Karakter paketi geldi. Hadi güzel. Güzel. Abi bana benim hiç işime yaramaz ki. Orada yeni karakterimiz açıldı. Hatta biz bunu bir yükseltelim. Ben bunu sevdim ama bu karakter güzelmiş. Markete bakalım. Benim altmış sekiz bin param oldu bu arada. Elmaslara bakalım. Arkadaşını davet et, elmas kazan. Güzel yöntemmiş. Evet arkadaşlar, şu anda bir şeylere baktım. Ödülümü toplayalım. Oha, robot geldi. Bunu açarsak var ya, acayip güzel olur. O burada sıralama mı kalmış? Brawl Pass gibi. Brawl Stars'taki. Benim aslan kralım yok ki abi. Abi buradan var ya çok iyi şeyler alırsın ha. Söyleyeyim. Bu ne? Maç yapalım arkadaşlar. Ama yapamayız arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Bay bay. Buradan maçtan çıkalım.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Dur arkadaşlar. Çıktım arkadaşlar. Ana. Mart günü gülüş ödülü. Abi yirmi sekizinci gün. Olamaz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bay bay.